MR. Pound, MR. Pound olalı 8 yılda zamlara güldü geçti. Zamlar geldi, MR. Pound zamları yanına bile yaklaştırmadı. Mr. Pound'da tam 18.000 çeşit ürün var. Var mı arttıran? Bu arada konteynerlarda yolda yeni gelecek binlerce ürünü söylemedik bile. MR. Pound. Dört dörtlük fiyat, dört dörtlük alışveriş.
MR. Pound Şaka Geliyorum Demez programını sunar.
Bir dayaklanma çocuk ha.
Bu güvenlik yok mu ya sizin bunun
Duydun?
Ne diyor bunlara?
içinde?
Duydun mu?
Kabul etme abi.
Ya ben onu...
İşten de durdun. Zaten 10 bin lira neyine yetmez senin.
Şey, özür dilerim, benim tek kalemde ödeyip hemen çıkabilir miyim?
Ya buyur.
Sağ olun baba.
Tebrikler.
Ne oldu ya?
100.000. Müşterimiz olarak 10.000 liranın sahibisiniz.
Ah!
Evet, hediye çekimiz.
Şaka.
Kazandınız.
Ciddi misiniz?
Evet, aslında beyi saymışım 100.000. olarak ama
Ayarladılar diyor. <laughs>
bey sırasını size
Nasıl?
Sırayı verdin
verince
Ya bir şey yok.
10 bin lira gitti.
Ne oldu?
Teşekkür ederim o zaman.
ben sizi saymıştım ama
Şimdi beyefendiden de sıra aldık gerçi ama
yani
Senin bir suçun yok.
iyi niyeti değil.
yani ne bileyim.
Tamam bir şey yok canım.
İyi niyet, senin iyi niyetin.
Ya,
Verdin sırayı gitti 10 bin lira.
Bir şey değil.
yani şey yapabilirik ya. Bölüşebilirik.
Tamam ona göre takıl. Bir şey demiyorum.
Vallahi.
<laughs> Tamam sen bilin.
Nere böyle adamın
Neden? Ha?
Sen bilin.
sıra sen geldin oradan daldın aldın 10 bin lira.
Yani o da doğru. Ama
Yani ben 100.000.
Kabul et.
kişiye vermek zorundayım onun için.
sen ne karışın be kardeş? Adam burada.
Adamın sırasıydı. Sen geldin girdin oradan ödeyin tek kalemdir falan filan.
Ya bir şey değil.
Sen ne karışın ya?
Adamın hakkıdır para nasıl?
Allah Allah. Sana mı sordu? Adam burada.
Kabul etme abi.
Ya kabul etme etmeme değil bu. Sen takdir edersen de paylaşalım dedim. Ben gene kabul ederim. Ya istersen hiç vermeyeceksin. Güle güle git, gene güle güle git. Bir şey demiyorum. O senin şeyin.
Helal olsun be abi sana. Vallahi sağ olasın.
İyi niyetin.
Vallahi çok sağ olasın.
Sevaptan kabul etmem.
İstersen şey yapabilirim. 4 liralık bir şey alabilirim ben sana.
Hı.
Yani 4 liralık bir şey alabilirim istersen hani.
4 lira.
Yani bunun şeyi olarak, tesellisi olarak.
Ha.
Yok ya, sıkma kendini.
Vallahi.
Yok yok, sorun değil.
Sıra hakkıdır.
Ben şimdi zor durumdayım ben de şimdi onun için düşündüm.
Ben de öyle.
Böyle bir şey yaşıyoruz. 100 bininci müşteri olarak.
Gerçekten ben de öyle.
Sıkıda sıksana.
Cuma günü işten durduruldum. Güneyde 10 yıldır çalışırdım da.
O zaman hiç kabul etme, hiç kabul etme.
Vallahi.
10 bin lira senin hakkındır.
Ne kadar tuttu?
32.
Sana ne oluyor bu ama be? Kaç saattir?
Orada adamın hakkı.
Bir şey değil kardeşim ya.
Sana ne oluyor?
O da kendine göre bir şey.
Adam derse işten durdum 10 bin liraya aldım gidiyor.
Canımı sıkma benim ha. Canımı sıkma benim ha.
4 milyona 10 bin lira olur hiç.
Ne var?
Kabul etme tabii.
Ya ben onu...
İşten de durdun zaten 10 bin lira neyine yetmez senin.
Be çocuk sana yemin ederim dalarım burada ha.
Kardeşim.
Beni deli etme ha.
Nerede alıyorsun? Adamın sırasıdır. Nerede alıyorsun?
Beni deli etme ha. Duydun?
Lütfen, lütfen.
Öldüreyim beni de ayaktan geliyor. Sen ağzını açma.
Ben de 10 bin lira alsam ben de öldürürüm dayaktan.
Allah'tan kendine rast gelmedik.
10 bin liradır.
Allah'tan kendine rast gelmedik ha.
Bana denk gelsen herhalde önce ben öldürürdüm seni.
Bak sağ buracıktan gelirim ha.
Nereye geliyorsun?
Gelirim ha.
Nereye?
Dikkat et hareketlerine ha.
Kabul nereye geliyorsun?
Gelirim ha.
Nereye?
Dikkat et hareketlerine ha.
Kabul nereye geliyorsun?
Gelirim ha.
Nereye?
Dikkat et hareketlerine ha.
Lütfen bak böyle yerde ayıp.
Kabul etme. 10 bin liradır, kabul etme. İşten durdum
Al be.
Bak
benim adam.
Ben adama al abi sen.
ben sana şunu söyleyeyim.
Bu 10 bin lirayı bu adama veriyorum be. Var mı be?
Tamam, sağ ol. Sen de bana söyle telefonunu şeyini. Ben arayayım seni.
Yok abi bu 10 bin lira senindir. Bu 10 bin lira senindir abi.
Beraber. Tamam benimdir.
Bunu seni öldürürüm dayaktan be çocuk ha.
Okey. Yok yok. Lütfen.
Bu
Lütfen.
Duydun?
güvenliğiniz çıkmıyor sizin bunun içinde.
Ne diye? Bunları al.
Duydun mu?
Gel.
Duydun mu beni?
Gel benimle gel.
Duymadım.
Gel gel.
Dur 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 bu adam parçalarım ben.
Lütfen hayır.
Dur dur.
Hayır hayır hayır.
Hayır hayır hayır.
Ben izin veremem.
Hayır hayır. Bırak bu adamı bırak.
İzin veremem ama. Lütfen. Gel ya biz seninle konuşuruz gel.
Tamam abi gel sen bir saniye vuracağım. Gel.
Gel sen benimle gel.
Yok hayır hayır sen geleceksin benim.
Gel. Hayır. Benimle sen geleceksin bu yana gel.
Gel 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 seni öldüreceğim onu dayaktan.
Gel gel. Hayır hayır gel.
Öldüreceğim. Gel.
Gel.
Tamam gel gel içeri gel içeri gel gel gel. Bir şey yapsın. Ben Çağlar Yüksel Kanal kamera şakasına maruz kaldım.
Dalga geçersiniz. Ben bir yerden seni tanırdım değil mi? Bir yerden seni tanırdım.
<laughs> Çok iyisin o.
Yüzün yabancı gelmedi benim.
Orada kameramız bir el sallayalım beraber kameraya. <laughs> Bir de burada bak arkadaşımız çeker.
Yabancı.
<laughs>
Senin yüzünde yabancı gelmedi bana.
Gel.
Aranet ve Extend Broadband'de kaçırılmayacak fırsat. Şimdi ister wireless internet alın, ister ADSL, satın aldığınız internet paketinin tam tamına iki katı hızı bizden hediye. Üstelik 12 aylık ödemelerde artı 3 ay hediyesi yine Extend'te. Siz de bu fırsatı kaçırmayın ve hemen Extend'e uğrayın. Telefon numaramız 444 29 92. Extend Broadband, en iyi internet.
Kardeş çok sorun, ben ödeyip hemen çıkabilirim. Teşekkür ederim yani ne kadardı?
4 lira.
4.
Tebrikler. 100 bininci müşterimiz olarak 10 bin liralık hediye çekini almaya hak kazandınız.
Ama. Aa.
Tebrik ediyoruz sizi.
Yalnız sıra benimdi.
Kaybetti.
Ama ben şey yaptım.
Şimdi bir dakika, olmaz ama.
Kendiniz gönüllü verdiniz.
Hayır nasıl olmaz ya? Ben burada girdim sıraya girdim yani.
Tamam da hayır, sıra benimdi.
Ödemeyi kimden alıyorsak çeki ona veriyoruz yalnız 100 bininci kişi.
Tamam da şimdi
Hayır ama şimdi tamam be kardeş de ben geldim yani. Şimdi ben girdim buraya. Araya girdim.
tamam iyilik yaptık diye yani bu 10 bin lirayı mı kaçıralım şimdi kardeşim?
Bir dakika.
Tamam kardeş.
İkisi de beraber girdi. Beşer alacaklar.
Yok abi ne beşeri ya. Ne için ben girdim.
Dur be kardeş, izin almadım mı bundan?
Olur mu ya?
İzin aldım ama ben
Tamam sıra benimdir be abi. Ne için bu adama 5 bin lira vereyim ben?
Gönüllü verdiniz resmen.
Dur ya.
hayır ama ben hayır ben isterim ben.
Vereceksiniz.
10 bin liradır ya.
Kardeş istersen 4 TL'lik bir şey al.
Benim de.
4 TL'lik bir şey al ben sana ödeyeyim. Yani bu elindekilerini ödeyeyim.
Dalga geçin herhalde benimle.
Ne var elindekilerini ödeyeyim?
Olur mu ya öyle şey?
Ne için olmasın ya? Ya da geç al içeriden 4 liralık başka bir şey daha.
Vazgeç ya Allah'ını seversen. Vazgeç.
100-200 liralık bir şey al.
Olmaz kardeş, 10 bin liradan bahsederiz burada.
Kardeş kusura bakma ama bu parayı ben alacağım ha.
Alamam kardeş.
Nasıl alamam ya?
Sıra benim idi.
Nasıl alamam ya?
Alamam kardeş.
Nasıl alamam ya?
Kardeş sıra benim idi.
Nasıl sıra senindi? Bana verdin benim olmadı mı sıra? Ya öyle olmaz mı abi?
Şimdi bir dakika. Bu sırayı ikiniz de alıyordunuz. Benim idim sırada. Size dedim bir dakika ya, ben istemem be.
Hadi sen de çıktın. Ha.
Ben istemem bir şey.
Tamam.
Bak ben doğruyu söylüyorum. Biz üç arkadaşız.
Tamam da.
Tamam.
O turu attı da ben bekledim burada.
Dayı bir dakika ya. Bir dakika.
Burada 5'er lira alacaksınız.
Bak. 5'er lira değildir dayı bu.
Nedir dayı?
10 bin liradır bu.
He, buna bak sen bu 10.000 lirayı almaya çalışır dibelik.
Ben alırım kardeş, sıra benim idi nasıl?
Nasıl senin ya?
Burada bekledi. Kız çağırdı burada.
Tamam geldim ben sıraya girdim.
Tamam ama o da bundan gitti.
Hayır şimdi.
Tamam iyilik yaptık diye.
Tamam kardeş ben sana bir şey ben bu 10.000 lirayı alırım.
100 bininci müşteriye veriliyor.
Aha duydun?
O yüzden çek.
Tamam ama senden önce ben girdim sıraya. Ben yapacağım ödemeyi.
Ben anlamam kardeş. Nasıl beyefendi değildi ben? Nasıl? Alamam be kardeş. Ben alacağım bunu.
Neyi alalım?
Ben alacağım. Var mı ötesi?
Yürü git kardeş o Allah'ını seversen hadi.
Siz bana verin o çeki.
Çek sizindir.
Bana verin.
Çekip ben alırım.
Nasıl sen alın be kardeş ya?
Kardeş sıra benimdir.
Ben sana dedim ki abi oradaydı tamam.
Yalnız
Tamam o zaman 5-5 bölüşelim.
Paylaşacaksınız.
Olmaz öyle beş.
Abi adam bölüşmez de.
gerçekten sıra gönüllü verdiniz.
Adama bak çeki aldı eline. Abi adama bak ya.
5.000 lira da sen alacaksın.
Anlıyorum biliyorum ama siz gönüllü verdiniz. 100 bininci ben de sizi saydım ama siz beye verdiğiniz için ben
Tamam.
Sorumlu gelsin, ben söyleyeceğim.
ona ödeme yapmak zorundayım.
Tamam 100 bininci beni saydıysan çek de
Bak kardeş,
Ama
benim diyorum.
5'er bin lira alacaksın.
ödeme yok. O yaptı.
Ya ödeme
Siz
Abi adam 10.000 liranın hepsini ben alayım diyor.
Şimdi birinci kim aldı da ya kasa?
Kardeş bak bir şey söyleyebilirim.
Bey orada
Bir dakika ilk önce ben girdim tamam.
Kim aldı kasa? Kasa kim aldı birinci? Sen sıra sendeydi.
kasaya ben girdim önce. Sıra benimdi.
Sıra sendeydi.
Evet.
Ama önce bu girdi. Ne ola şimdi?
Bir dakika. Buradan müsaade istedi.
Bir dakika.
Ben ödeyeyim de kaçayım dedi.
Ha. Paylaşsınlar ya 5'e 1000 lirayı.
Tamam bu da orada bekledi.
Beşer paylaşacaksınız, paylaşacaksınız.
Adam 5.000 lira da kabul olmaz.
Ha paylaşın.
Adam paylaşmam der.
Hiç etme bu arada gelebilir.
Ben paylaşmam abi. Ben paylaşmam. Çünkü ben kendi sıramdı.
Ben de paylaştım. Kusura bakmayın ama.
O zaman sen de girdin orada.
Bir dakika ya burada
2000 lira da sana
Kusura bakmayın ama.
Biz üç kişiydik.
vermeleri lazım. 2000 lira.
Üç kişiydik, ben istemem.
bu abi baştaydı tamam. Bu
Ben durdum.
Ya bir dakika.
adamın önüne geçti.
Bunlara dedim ki gelin
Abicim.
Abicim neyi tartışıyorsunuz?
Buraya ödeyelim. Bu tuhaf.
Abi bir dakika bir dakika.
Ben bunu geldi.
Bu çek benimdir hanımefendi.
Ben yalnız Bey'e teslim ediyorum, siz onunla arayın.
Çek kalsın bende.
Ha zaten olur o zaman ya bankada ya.
Ben aldım.
Kağıt çıkıyor yani.
Bununla gidersem alırım.
Alın.
Alırım.
Vallahi.
Ben sana bir şey söyleyeyim kardeş. Abi sana da bir şey söyleyeyim. Bak benim asabımı bozma.
Kardeş hiçbir şey söyleme.
Tamam.
Tamam. Bak böyle konuşma benimle.
Benim asabımı bozma.
Da benim de asaplarım bozuldu.
Bak canım sıkılıyor artık. Tamam.
Tamam.
Ben sana bir şey abi sana da bir şey söyleyeyim.
Benim de asaplarım.
Ben sana da bir şey söyleyeyim. Tamam.
Söyle.
Bunların hepsi bir kamera şakası. Şu an bir <laughs> kamera şakasına maruz kaldınız hepiniz. <laughs> Kamera şakası kardeş. Evet bak karşıda kameramız bak. 10 bin lira böyle terletti adamı ama. <laughs> Ben paylaşmam abi. Ben paylaşmam. Çünkü ben kendi sıramdı.
Şu an
Siz bana verin o çeki. Bana verin.
Çeki ben alırım.
MR. Pound Şaka Geliyorum Demez programını sundu.
1, 2, 3, 4. Yani MR. Pound'da her şey 4 TL. Dünyayı ayaklarınıza getiriyoruz. Her hafta yüzlerce yeni ürün. Sadece 4 TL'ye. Fiyatlar küçük, ürünler büyük. MR. Pound.